E, ve bu kurban geleneği sadece Müslümanlıkta değil, pagan dil, dinlerde de var. Dolayısıyla bu böyle belki de bizim genlerimize işlemiş bir gelenek. E, ama ben, Nietzsche benim en sevdiğim filozoflardan bir tanesidir. E, onun çok güzel bir lafı vardır. Der ki ben sürekli böyle hmm, övülmek isteyen ya da e, tapılmak isteyen bir tanrıya inanmam.
Hı hı.
Burada bitireyim <laughs> istersen daha beter bir yere gitmeden.
Senin için o zaman deist diyebilir miyiz aslında? Hani bilmiyorum, böyle bir açıklama yapmak ister misin tabii ki bir canlı yayında ama.
Ya ben e, kime göre neye göre de din konusu tartışırken arada Ceren'le konuşurken e, konuşuyorduk. Sonra birdenbire sen şusun deyince çıktı. Özellikle kendi dinimi ya da inançlarımı, daha, daha doğrusu kendim değil insanların inançlarının tartışmasını hatta görgüsüzce bile bula, buluyorum.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu çok kişisel bir şey. Ama daha önce söylediğim için şimdi söyleyebilirim. Deist değil, ben ateistim.
Hı hı.
Ve e, belki de mantığım her, her zaman ön plana çıktığı için de yani kendim bildim bileli ateist olmuşumdur.
Hı hı.